Hepinize merhaba arkadaşlar. CANCANLAR ve Leo kanalına hoş geldiniz. Bugün çok büyük bir sürpriz var arkamda. Bu arada kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Hemen bekliyorum. 3 saniye veriyorum size. 3, 2, 1. Abone oldunuz. Şimdi Hacı bu arada arkadaşlar Hacı 5 Ocak doğum günü. Doğum gününü kutlayın. Bugün sizlerle birlikte çok iyi bir top göstereceğiz. Tabii çok iyi bir sürpriz vardı ya arkamızda.
Abimin doğum gününde de Şampiyonlar Ligi topunu alacağız.
Çok iyi bir Evet. Şimdi topu gösteriyorum. Çok iyi arkadaşlar. Bakın. Burasında böyle bir simetrik bir logo var arkadaşlar. Burada Türkiye Profesyonel Ligleri resmi topu 2003-2024 sezonu topu var. Burada böyle bir yuvarlak var. Beyaz. Burada böyle desenler var. Bu desen arkadaşlar çok iyi. Bunlar çok iyi olmuş, eklenmiş.
Arkadaşlar yalnız 550 gram.
Bunlar da çok iyi arkadaşlar. Puma logoları. Burada da arkadaşlar büyük Puma logosu var. Görüyorsunuz çok iyi bir top. Bu arada arkadaşlar mahalle maçı gelecek. 800. Biraz ağır arkadaşlar normal toplara göre. Bu topu ağır yapmışlar. Bu arada mahalle maçı gelecek. Başka gösteren bir yer kalmadı derken şuraya az kalsın unutuyordum. Burada burası var. Şişirme yeri. Puma Futbol yazıyor. Hemen şuraya da gelelim. Şurada da şöyle bir şey yazıyor. Puma Ortiba Süper Lig 6 MS size 5 Made in Pakistan yazıyor. Evet arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Çok iyi sekiyor arkadaşlar. Görüşürüz.